Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yetmiş üçüncü, yetmiş üçüncü bölüm hakkında konuşacağız. Bize sadece Instagram'dan bir tane leak atıldı. O da bu. G-Man kalkan açmış. Sanırım lazerleri çalıştırmış ve bir şeye şoka girmiş şekilde bakıyor. Bence bu şey, bu T V'lerin Astro kolunu çalıp yaptığı upgrade'deki şey olabilir. Veya bizim Titanlardan birisi olabilir. Belki şu lider Astro karşısına çıkmış olabilir. Yani bunlardan birisi olabilir. Suratı böyle yanmış gibi duruyor. Ya adam kalkan açmış. Korkmuş korkmuş bekliyor. Demek ki karşısındaki şey çok güçlü. Vallahi çok yüzde altmış beş ihtimalle, hatta yetmiş beş seksen ihtimalle şu T V'lerin upgrade dediği şey. Science T V'nin de dediği üzere bu sanırım gizli bir şey. Acaba o Astro kolunu onun, onun neresinde kullanacaklar? Gizli bir yere mi koyarlar, sırtına mı? Ya da bir tane koluna mı? Kimse bilmiyor. Vallahi sabırsızlıkla bekliyoruz zaten. Bölüm yayınlanalı dokuz gün olmuş. Herhalde bir haftaya yayınlar inşallah. Hele şu adamın tipine bak. Çok üzgün ve korkmuş duruyor. Anlaşılan bu T V'lerin yaptığı şey çok bayağı güçlü. Hmm. Acaba bir yetmiş dördüncü bölümde lider Astro ile bu T V'lerin yaptığı şey kapışabilir mi? Veya diğer bölümlerde. Bu sadece yetmiş üçüncü bölüm. Ancak yetmiş üçüncü bölümde çok sabırsızlandığım şey DaFuq'un çok bombastik olacağı bölüm, dediği bölümlerden birisi. Ve yetmiş dört. Bir saniye, aslında alev gibi olacaksa sanki bayağı uğraşılır gibi bir iki hafta daha bekleyeceğiz. Vallahi daha diyecek bir şeyim bulunmuyor zaten. Astro yüzünden G-Man'in bayağı lazeri gitti yani. Baksanıza sadece iki tane kalmış. Bir de jeneratör. Bir de kalkan kalmış da kalkan eskiden nasıl sapsarıydı böyle. Bir de şimdikine bak, su gibi şeffaf. Yani bir tane böyle lazer falan sıksan patlayacak, ölecek gibi duruyor. Pardon, patlayacak, kırılacak işte. Hmm, vallahi başka ne diyeceğim bilemiyorum yani, bu kadardı. Gözleri de parlıyor G-Man'in nedense. Neyse, benim diyeceklerim bu kadardı. Acaba yetmiş dördüncü bölümde falan ne olacak? Umarım bu T V'lerin upgradelediği şey hemencecik ölmez, mesela U T C gibi. Geldi on bölüm sonra, pardon on beş bölüm sonra adam G G. İnşallah bu bayağı dayanır. Neyse, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.